Evet arkadaşlar, son uygulamamız protein dışındaki azotlu bileşiklerle ilgili deneyleri yapacağız şimdi. Ee, daha önce konuştuğumuz gibi serumdaki proteinler serumdaki bileşenlerin en fazlasını oluşturmakta. Ee, diğer parametrelerden bahsederken miligram, mikrogram gibi birimler kullanırken serumdaki proteinlerden bahsederken gram bölü desilitre gibi bir ifade kullanıyoruz. Seruma baktığımızda serumdaki proteinler evet azotlu bileşikler olarak çok önemli bir yeri kapsıyor. Ama proteinler dışında da birçok e, azotlu e, molekül serumda bulunuyor. Biz bunlar için protein dışındaki azotlu bileşikler terimini kullanıyoruz veya arka azot diyebiliyoruz bu bileşikler için. Bunlar peki neler? Azot taşıyan üre, ürik asit gibi son ürünler, kreatin, kreatinin, serbest amino asitler, indikan, pürinli bazlar veya amonyak bu arka azot dediğimiz azotlu molekülleri oluşturuyor ve bunların serumdaki miktarı yirmi beş ila kırk beş miligram bölü desilitre arasında oluyor. Bu moleküllerin bazıları böbrek fonksiyonlarının değerlendirilmesi açısından da kullanılıyor. Kim bunlar? Üre ve kreatinin. Üre ve kreatinin düzeylerinin ölçülmesi dediğimiz gibi böbrek fonksiyonlarının değerlendirilmesi için önemli. Biz de bugün öncelikle üre tayini yapacağız serumda. Üre amino asit metabolizmasının son ürünü. Karaciğerde sentez ediliyor ve dolaşıma veriliyor. Böbrekler yoluyla süzülerek idrar fraksiyonuna geçiyor. Üre tayini için hem enzimatik hem de kimyasal yöntemler kullanabiliyoruz. Biz bugün Feron reaksiyonu dediğimiz kimyasal yöntemle üre tayini yapacağız. Bu reaksiyon için gerekli olan ayıraçlarımız oksim, asit ayıracı ve tabii ki bu bir spektrofotometrik yöntem olduğu için üre standardımız burada e, bulunuyor. Şimdi deneyimize geçeceğiz. Deneyimiz için ihtiyacımız olan yine spektrofotometrik bir deney olduğu için üç tane tüpe ihtiyacımız var. Kör, standart ve deney tüpleri. Tekrar hatırlatacak olursak kör tüpü ne işe yarıyordu? Deneyde kullandığımız ayıraçlardan kaynaklanan renklerin e, absorbansını elimine etmek için kullanıyoruz, kullanıyorduk. Standart tüpü deneyde çıkan sonucu karşılaştırmamız için önemliydi ve konsantrasyonunu bildiğimiz e, bir çözeltiden oluşuyordu. Deney tüpü de içerisinde e, aradığımız molekül için kullandığımız tüpümüzdü. Şimdi e, deneyimize geçeceğiz. Peki deney ortamında ne olacak? Deney ortamında diasetilmonoksim kullanıyoruz. Asit ortamda diasetilmonoksim diasetile dönüşecek.
E, ve üre varlığında bu diasetil, diazin denilen sarı renkli bir ürün oluşturacak. E, ortama yine bizim tarafımızdan eklenen tiyosemikarbazit ve demir üç klorür, e, varlığında da bu sarı renkli ürün final e, renkli ürün olan kırmızıya dönüşecek ve biz bu kırmızı renkli ürünü beş yüz yirmi nanometrede spektrofotometrede, e, ölçerek bunun absorbansından yola çıkarak serumdaki üre miktarını tayin edeceğiz. Şimdi deneye geçiyoruz. Deney için tabii ki yine föylerimizin rehberliğini, e, kullanıyoruz. Föyümüzdeki bir, e, deney şemasına bakıyoruz. Deney şemamıza göre yatayda tüplerimize gerekli olan ayıraçları pipetleyeceğiz ve bu şekilde deney ortamlarımızı oluşturacağız. Şimdi sizin de elinizde föyleriniz vardır. Föylere baktığımızda ilk olarak her bir tüpe üçer mililitre oksim ayıracı eklemem gerektiğini görüyorum. Bunun için cam pipet kullanıyorum. Evet, üçer mililitre pipetledikten sonra şimdi asit ayıracından yine üçer mililitre pipetlemem gerekiyor her bir tüpüme. Bunu da pipetledikten sonra artık, eee, distile su, standart ve seruma geçebilirim. Her birinden ellişer mikrolitre pipetleyeceğim. Bunun için otomatik pipet kullanıyorum. Miktar az olduğu için kör tüpüme elli mikrolitre su ekleyeceğim. Kör tüpüme su eklemekteki amaç, e, sadece tüm tüplerde hacimlerin eşit olmasını istemem. E, çünkü kör tüpünde bir reaksiyon oluşmasını istemiyorum. Buna standart veya serum örneği koyarsam, e, bir reaksiyon oluşur. Sadece tüm tüplerde hacim eşit olsun diye su örneği ekliyorum.
Evet, şimdi suyumu alıyorum ve kör tüpüme elli mikrolitre su ekliyorum. Standart tüpüme elli mikrolitre üre standardından eklemem gerekiyor. Ve son olarak da serumda üre tayini yaptığım için serum örneğinden elli mikrolitre deney tüpüne eklemem gerekiyor. Şimdi her zamanki gibi vortexliyorum. Deney şemama bakıyorum. Evet, tamamladım pipetlemeyi. Altında ne yazıyor? Bütün tüpler on beş dakika kaynar su banyosunda bekletilir ve bu süre, bu sürenin sonunda spektrofotometrede köre karşı beş yüz yirmi nanometrede, e, okunur diyor. Ben de buna uygun olarak su banyosuna tüplerimi kaldıracağım. Evet, kaynar su banyomuza tüplerimizi yerleştirdik. on beş dakikalık süremizi başlatıyoruz. on beş dakika sonunda tüplerimizi alacağız. Evet arkadaşlar, su banyosundan tüplerimizi aldık. Bu kör tüpümüz, gördüğünüz gibi, e, diğer tüplerimizde kırmızımsı renkler oluştu. Zaten pozitif reaksiyonun göstergesi buydu. Ama burada önemli olan spektrofotometrede yapacağımız okuma. E, tüplerimizi soğuttuk. Şöyle kör tüpümüzü alalım ve yine köre karşı standart ve deney tüplerimizi okuyacağız. Spektrofotometremizi beş yüz yirmi nanometreye ayarlıyoruz dalga boyunu. E, absorbans kısmının sıfır kı-, olduğuna, e, dikkat ediyoruz ve ondan sonra da okumaya başlıyoruz. İlk olarak kör tüpünü okuyoruz. Kör tüpümüzde herhangi bir reaksiyon oluşmadı. Sadece kullandığımız ayıraçlardan kaynaklanan absorbansı elimine etmek için bunu kullandık. sıfır iki yüz doksan dokuz okuduk absorbansımızı. Şimdi bunu ben cihazda sıfırlıyorum bir düğmeye basarak. Ve bu sıfırlama işleminden sonra ne olacak? Okuduğum ko-, e, standart ve deney tüplerinde, e, kör çıkarma işlemini yapmama gerek kalmayacak. Direkt körü sıfırlamış bir şekilde absorbans değerlerini okuyacağım. Standartı okuyorum. sıfır yüz on beş. Aynı küveti kullanabiliyorum deneyimde. Şimdi de deney tüpümü okuyorum.
sıfır yüz. Evet arkadaşlar, okuma işlemini tamamladık. Şimdi hesabı yapacağız ve deneyimizi tamamlayacağız. Evet, şimdi arkadaşlar hesap kısmına geçeceğiz. Okuduğumuz değerleri buraya yazdık. Kör, standart ve deney. Körümüzü cihazda sıfırladığımız için bu işareti, e, yerleştirdik. Sıfırladığımızı unutmayalım diye. Standart ve deney değerlerimiz, net değerlerimiz. Bunları direkt hesapta kullanabileceğiz. E, şimdi nasıl yapıyorduk hesaplamayı? E, deney absorbansı bölü standart absorbans çarpı standardın konsantrasyonu yapıyorduk. Burada kullandığımız standart üre tayini yaptığımız için üre standardı. E, fakat biz buradaki ürenin sonucunu üre olarak verebiliyoruz. Üre bakıyoruz, üre olarak sonucu verebiliyoruz ama bunun yanında üre azotu olarak da sonucu verebiliyoruz. Buna kısaca B U N diyoruz, kan üre azotu diye. Kan üre azotu diye vermek için, e, basit bir orantı kuruyoruz. Ne yapıyoruz? Ürenin bir molü altmış gram. Üre formülünü burada görüyorsunuz. İçerisinde azot taşıyor iki adet. İçerisindeki azot yirmi sekiz grama denk geliyor. Buradan basit bir orantı kuruyoruz. altmış bölü yirmi sekizden iki nokta on dört diye bir katsayı buluyoruz. Bu katsayı üre ile bunun arasında bizim ilişki kurmamıza yardımcı oluyor. E, kandaki üre azotunu iki nokta on dört ile çarptığımız zaman, daha doğrusu bu ürenin içerisindeki azotu yirmi sekizi iki nokta on dört ile çarptığımız zaman üreyi bulabiliyoruz. Veya eğer kişinin üre değerini biliyorsak, e, taşıdığı azotunu, ürenin içerisindeki azot miktarını bu katsayıya üreyi böyle, e, bölerek hesaplayabiliyoruz. Şimdi biz de sonucumuzu hesaplarken hem üre olarak hem de üre azotu olarak hesaplayacağız. Bunu yapmak için de kullandığımız standart konsantrasyonu değeri üzerinden hesaplamayı değiştireceğiz. Öncelikle üre azotu olarak hesaplayalım. Kullandığımız standart altmış dört nokta dört miligram bölü desilitrelik bir üre standardıydı. Bu altmış dört nokta dördün içerisinde otuz, e, miligram azot var. Eğer biz hesaplamamızda standart absorbans konsantrasyonu olarak pardon, bu otuzu kullanırsak elde ettiğimiz sonuç kan üre azotu olacak. sıfır yüz bölü yüz on beş çarpı otuz dediğimiz zaman yirmi altı nokta sıfır sekiz miligram bölü desilitre olarak kandaki üre azotunu buluyoruz. Eğer hesaplamamızda altmış dört nokta dördü kullanırsak da o zaman sonucu üre cinsinden hesaplamış oluyoruz. elli altı miligram bölü desilitre üre olarak kandaki üre düzeyini bulabiliyoruz. Her ikisi de klinikte kullanılabiliyor. Ürenin normal değerleri neler? Onlara, e, göre sonucumuzu Değerlendirebiliriz. Kan üre azotunun normal değerlerini miligram bölü desilitre cinsinden size föylerinizde verdik. altı ila yirmi miligram bölü desilitre arasında. Bakıyoruz biz kaç bulduk bunun değerini? yirmi altı nokta sıfır sekiz. Bizim bulduğumuz değerler bir miktar normale göre daha yüksek değerler. Ee, kandaki ürenin normal aralığı verilmemiş ama bunun aralığını iki nokta on dört ile çarptığımız zaman üre içinde normal aralığı bulup bu aralığın normal değerler içinde olup olmadığını, e, tespit edebiliriz. Hoşça kalın.